Seni öldüreceğim. Heh. Önce ben seni öldürmezsem. Heh. Madem öyle gel öldür. Geliyorum lan oraya. Gel lan buraya. Hı, git. Hı. Hı. Ne oldu? Hı? Ne oldu? Hasar aldığın gibi duruyor. Sen öyle san. Hı. Madem boylarımız birli, gel buraya. Hı. Ne oldu? Hı. Geldi öldüreyim. Hı. Nasıl öldüreceksin acaba, merak ettim. Ha. Bu işe bir son verelim. Ha, bence de. Bırak beni. Niye bırakacağım? Ha? Niye bırakacağım? Bırak beni. Bırakmam için ne yapacaksın ha? Seninle daha çok işimiz var. Heh. Kolaydı. Heh, geldik. Niye sıkmıyor? Oh. Ya sıkın. Heh, o küçücük şeyle mi beni öldüreceksiniz? Sen sesinin oğlu. Nasıl? Heh, o bana bir şey yapmaz.
Ha. Ha sen. Evet ben. Ve şimdi öleceksin. Ha. Hepinizi öldürebilirim. Şimdi öleceksin. Hazır zayıflamışken ben niye bunu fırsatı kullanmayacağım? Ha. Bir daha da geri gelemezsin zaten. Ne konuşuyorlar acaba? Anlamam lazım. Oğlum. Görüyor musun? Tüm herkes savaştı, bir tek bu hayatta kaldı. Aynen. Bunu öldürsek. He, iyi olur lan. İyi fikirmiş. Bence de. Ha, bunlar bizim öldürsek lan. Bir indi. Indi. Oğlum diğerleri nerede ki? Sesleri ya. Onu öldüreceğim şimdi. Allah. Ses yapma, ses yapma.
Tam sıra diğerinde. Diğerinde de. Ne oldu lan bu? Ben nasıl niye sıkmıyor? Aha mermisi bitmiş. Koş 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 koş. Lan git lan. Ha. Ha. Ne oluyor lan? Elime çektim rifle'ı da. Ben rifle diyorum. Ne oldu burada yani hiçbir fikrim yok. Ne oluyor lan burada? Sen ölmemiş miydin? Yo ölmedim. Niye ki? Ya sen ölmedin değil mi? Eminsin ya bak. Sen ölmedin değil mi? Niye öleyim ya? Ölmedim. Neyse. Ne oldu? Yani neyse bir şey yok ya. Ne diyeceğimi unuttum lan senin üstünden. Çekil lan önümden. Elinde ne sertmiş lan. Bir sonraki gün. Bunu takmam lazım. Ha, ama hala tanıyabilirim. Gözlüğümü takayım. Eldivene gerek yok. Tamam. Şimdi hazırım. Ha, onlar oradalar. Sniper'ımı almam lazım.
Bir tanesi de yemiştir. Şöyle dürbünden bakayım. Dürbünden bakamıyorum ki, küçücük dürbünüm var. Lan ne oluyor lan, silah sesi geldi. Harbiden lan. Ya nasıl silah sesi gelecek arkadaş, siz yanlış duymuşsunuzdur. Oğlum yani neyse. Silah sesi geldi eminim ya. Dur bakacağım. Kapıyı kilitlemeyin dedim size ya. Yo bir göremedim ki. Tamam. Oğlum kim ateş edecek hem? Ha, tutmamış. Biraz daha aşağıya da böyle sıkmam lazım. Bu sefer daha net duydum eminim. Ben de eminim. Ben de oğlum sen de kalk kalk. Ben de duydum. Kalktım kalktım. Ben bir üste çıkayım bakayım. Kafamı vurdum ya. Göremedim ki. Birisi de tutsun ama. Aa, kolum. Onu düzeltirim, onda sıkıntı yok. Diye. Lan lan adamlar vurdular. Aa, çok iyi nişancı. Ne oluyor? Kim ateş ediyor? Bakacağım. Biz de gelelim. Hayır siz gelmeyin. Ben lazım. Ben lazım oraya. Aa, adam geliyor. Hemen şuradan al şunu. Adam geldi. Hemen bunu gel. İndi indi indi. Tamam. Şimdi onlara hiç beklemedim de üçten bir saldırı yapacağım.
Görmediler. Gel şuradan içeri. Buradalar. Tamam, herkes öldü. Başarılı oldum. Ama patronum kimdi onu bilmiyorum ya. Ay, asker orada mısın? Evet, burada komutan, ne oldu? Acil. Acil kararı gel. Yani aman anladın işte o. Gel. Sana görev vereceğiz. Tamam komutanım, geliyorum hemen. Ne oldu ki? Hemen gitmem lazım. Komutanım acaba ne istedi? Anlamadım. Tekrar aramam lazım. Oluyor. Ha, işte. Komutanım siz yani nereye gitmiştiniz? Ben bilmiyorum da. Efendim komutan. Ha. Şu an burada bir tane daha vardı orada. Orada mı? Ha tamam, geliyorum hemen. İyi gelsem iyi, yani hemen gelsem iyi mi olacak? Niye ki? Hızlı gel dedim sana asker. Tamam komutanım, niye kızıyorsunuz? Çabuk gel. Ne yaptım ya? Kapat. Gel. Tamam, gideceğim artık, yapacak bir şey yok. Hemen gitmem lazım komutanım oraya, çok sinirli çünkü. Orada biri var, o mu ki? Komutanım da pek bilmiyorum ki. Bilsem iyi olacak da bilmiyorum. Hem de telefonla git demiyorum ki. Ağırlık yapıyor. Yani gel komutan. Sen nerede kaldın asker? Komutan daha yeni iniyorum ha. Sus. Ne oldu komutanım yani? Ha, sana sus dedim. Heh, bana işlemez. Ama sana işleyecek. Hayır. Aa. Aa.
Heh. Geç gelmeyecek. Benim sorunum değil. Ve burada biter.